Eğer bu videoyu izliyorsan, şehir zaten düştü ve onlar ışığı olan evleri buluyor. Her şey dün gece saat sıfır iki kırk üçte başladı. Bütün acil servis hatları aynı anda kilitlendi. İnsanlar ısırılıyordu. Ama sorun ısırık değildi. Sorun beklemeleriydi. İlk başta kimse bir şey anlamadı. Bir salgın, bir virüs sandılar. Haber kanalları panik içinde son dakika bilgileri veriyordu. Ama sonra haberler kesildi. Sadece parazitli sesler geliyordu. Isırılanlar ilk birkaç saat normaldi. Konuşuyorlardı, yardım istiyorlardı. Sonra sessizlik başladı. Gözleri boşaldı ve beklemeye başladılar. Bu zombiler koşmuyor, bağırmıyor. Sadece dinliyorlar. Herhangi bir sesin kaynağını tespit edene kadar hareketsiz duruyorlar. Bir fısıltı, bir nefes, bir kalp atışı. Onlar için hepsi birer davetiye. Bu yüzden şehir sessizliğe gömüldü. Artık sirenler çalmıyor, arabalar çalışmıyor. Hayatta kalanlar nefeslerini bile tutarak saklanıyor. Çünkü biliyorlar en ufak bir ses onları ele verir. Dışarıdan gelen her tıkırtı, her rüzgar sesi kalbinizi ağzınıza getiriyor. Acaba bu rüzgar mıydı yoksa onlardan biri mi? Şu an etrafına bak. Eğer küçük bir tıkırtı duyuyorsan geç kaldın. Bu yüzden evinde en ufak bir ses bile çıkarmamalısın. Kapı gıcırtısı, yerdeki bir tahtanın çatırdaması, hepsi sonun olabilir. Dışarıda, sokaklarda hareketsizce duruyorlar. Binlerce, on binlerce, belki de milyonlarca. Gözleri boş, kulakları açık, sadece bir ses bekliyorlar. Senin sesini. Bir mesaj yakaladık. Güvenli bölge var dediler. Birkaç gün önce eski bir askeri frekanstan cızırtılı bir ses duyuldu. E, bir sığınaktan bahsediyorlardı. Yiyecek, su, güvenlik. Ama koordinatlar sürekli değişiyor. Çünkü zombiler insan sinyalini takip ediyor. Sadece sesi değil, elektromanyetik dalgaları, radyo frekanslarını, Wi-Fi sinyallerini. İnsanlığın kurduğu her teknoloji şimdi onlar için birer fener. Kurtuluş yolu sandığımız her şey aslında bir tuzak. O güvenli bölge anonsunu yapanların akıbetini düşünmek bile istemiyorum. Belki de iyi niyetli bir çağrıydı. Belki de yüzlerce insanı ölüme sürükleyen bir hataydı. Evet, telefon sinyalini. Bu yüzden bu videoyu izliyorsan konumun zaten belli. Şu an elinde tuttuğun o cihaz, o küçük ekran bir yardım çağrısı değil. Bir mezar taşı. Seni bulmaları için yaydığım bir sinyal. Onlar yaklaşıyor. Belki sokağının başındalar. Belki apartmanının önünde. Belki de kapının hemen dışında sessizce bekliyorlar. Bu videoyu indiren sensin. Onları çağıran da sensin. Işığı kapat. Ekranı karart. Hemen. Herhangi bir ışık kaynağı onlar için bir hedef demektir. Telefonunun ekran parlaklığını en aza indir. Eğer bir odadaysan perdeleri sıkıca kapat. Hiçbir ışık sızmasın. Duyuyor musun?
Ayak sesleri çok yavaş, çok metodik. Merdivenlerden çıkıyorlar. Her katta durup dinliyorlar. Senin katına yaklaşıyorlar. Kapının önündeler şimdi. Kalp atışını duyabiliyorlar mı? Nefesini hissedebiliyorlar mı? Geçtiler mi? İzliyor. Onlar eskisi gibi değil. Hatırlıyorlar. Bu yeni tür farklı. Sadece içgüdüleriyle hareket etmiyorlar. Beyinlerinin bir kısmı hala çalışıyor. Anıları var. Yüzleri tanıyorlar. Sevdiklerinin sesini, kokusunu hatırlıyorlar ve bunu kullanıyorlar. Saklandığın yerde dışarıdan annenin sesini duyduğunu hayal et. Sana sesleniyor, yardım istiyor. Ama o değil. Sadece bir tuzak. En derin korkularını ve sevgilerini sana karşı kullanıyorlar. İşte bu yüzden bu kadar tehlikeliler. Çünkü onlar sadece bedenleri ele geçirilmiş canavarlar değil. Onlar senin anılarınla silahlanmış avcılar. Eğer hala buradaysan, ya çok sessizsin ya da onlardan birisin. Buradayız. Evet, geri döndük. Çünkü bazı şeyler yarım bırakılamaz. Bazıları önceki yayını kapattıktan sonra her şeyin bittiğini düşündü. Ama bu gerçekliğin çok uzağında. Bu bir son değildi. Sadece bir ara, bir nefes alma molası. Ama sadece bizim için, onlar için değil. Onlar hiç durmadı, hiç gitmedi. Ve şimdi her zamankinden daha yakınlar. Belki de anlamanın zamanı gelmiştir. Belki de en başından beri yanlış anladığımızı kabul etmenin zamanıdır. Bu bir salgın değil, bu bir istila değil. Bu çok daha fazlası, çok daha kişisel. Bu videoyu kapatanlar oldu. Belki sen de onlardan biriydin. Belki de ekrandaki statik, kesilen ses, o anlık rahatsızlık sana yetti. Ama kapatmak o onları durdurmadı çünkü mesele izlemek değil. Mesele bu ekranda ne gördüğünüz değil. Asıl mesele duymak. Gözlerinizi kapattığınızda bile devam eden o fısıltı. Kulaklıklarınızı çıkardığınızda bile zihninizde yankılanan o ses. Gördükleriniz sizi korkutabilir, evet, ama duyduklarınız, duyduklarınız sizi ele geçirir. Onlar bunu biliyor. Gözlerimizin aldanabileceğini ama kulaklarımızın her zaman gerçeği aradığını biliyorlar. Ve o gerçek artık kapımızı çalıyor. Onlar et istemiyor, kan istemiyor. Bizi yok etmek gibi basit bir amaçları yok. Silah istemiyorlar. Direniş umurlarında değil. Onlar sessizlik istiyorlar, mutlak bir sessizlik. Bizim sessizliğimizi, sesimizi, düşüncelerimizi, varlığımızı yutan bir boşluk yaratmak istiyorlar. Dünyayı ele geçirmek değil, dünyadaki tüm sesleri susturmak istiyorlar. Kahkahalarımızı, ağlamalarımızı, şarkılarımızı, konuşmalarımızı, her bir heceyi, her bir notayı ortadan kaldırmak. Ve bunu başardıklarında geriye sadece kendi boğuk, anlamsız fısıltıları kalacak. Evreni dolduran tek ses onlarınki olacak. Sessizlik onların en büyük silahı ve biz her konuştuğumuzda, her çığlık attığımızda onlara hedefimizi belli ediyoruz. Şu an bu videoyu izlerken odanda yalnız olduğunu düşünüyorsun değil mi?
Belki bir lamba açık, belki dışarıdan gelen zayıf bir sokak lambası ışığı var. Ama güvendesin, kendi alanındasın. Şimdi dikkatle dinle. Eğer odanda bir ses varsa, bir tıkırtı, bir gıcırtı, bir nefes sesi. Bu videodan değil. Bu benim eklediğim bir ses efekti değil, hoparlörlerinden gelmiyor. O ses seninle aynı odada, belki hemen arkanda, belki dolabın içinde, belki de yatağının altında nefesini tutmuş senin bu cümleyi bitirmeni bekliyor. Dur ve dinle. Duyuyor musun? İşte en korkunç kısım. Zombiler konuşmayı yeni öğrenmedi. Bu yeteneği bir gecede kazanmadılar. Bu bir evrim değil. Bu bir taklit. Konuşmayı senden öğrendiler, bizden. Bıraktığımız her dijital izden, yorumlardan, mesajlardan, kaydettiğimiz sesli notlardan her bir kelime onlar için bir ders oldu. Sesimizden öğrendiler. Korkumuzu, öfkemizi, sevincimizi, ifade ediş şeklimizi kopyaladılar. Artık sadece anlamsız sesler çıkarmıyorlar. Cümleler kuruyorlar. Düşüncelerimizi taklit ediyorlar ve bunu bizi daha iyi anlayıp daha etkili bir şekilde avlamak için yapıyorlar. Sesimiz onların en yeni silahı haline geldi. Eğer bunu duyuyorsan, eğer bu uyarı sana ulaştıysa ışığı kapat. Herhangi bir ışık kaynağı seni ele verebilir. Ekrana bakma. Görüntü artık bir tuzak. Gözlerini başka yöne çevir. Ve sakın cevap verme. Duyduğun hiçbir sese, hiçbir fısıltıya, hiçbir çağrıya karşılık verme. İster tanıdık bir ses olsun, ister yabancı, sessiz kal. Çünkü onlarla iletişim kurduğun an yerini belli etmiş olursun. Ve seni bulduklarında artık sadece bedenini değil, sesini de alacaklar. Çünkü bir sonraki videoda artık saklanamayacağız. Grup, tükenmekte olan yiyecek ve tıbbi malzeme stoklarını yenilemek için çaresizce bir çözüm arıyordu. Haritayı incelediklerinde şehrin dışındaki terk edilmiş büyük hastane kompleksini fark ettiler. Burası hem bir umut kapısı hem de bilinmez bir tehlikeydi. Uzun tartışmaların ardından risk alıp hastaneye gitmeye karar verdiler. Belki de bu hayatta kalmaları için son şansları olacaktı. Minibüsün motoru son kez hırıltıyla çalıştı ve lastikler umuda doğru giden çatlak asfaltta gıcırdadı. Hastane binası devasa bir beton mezar gibi sessizce önlerinde duruyordu. Kırık camlar rüzgarın uğultusuyla acı acı inliyor, paslı tabelalar geçmişin hayaletlerini taşıyordu. Can grubun lideri olarak öne çıktı ve "Unutmayın, sessiz ve hızlı olmalıyız. İhtiyacımız olanları alıp hemen çıkacağız. Birbirimizden ayrılmak yok," dedi. El fenerlerinin cılız ışıkları tozlu ve örümcek ağlarıyla kaplı acil servis kapısını aydınlattı. Kapıyı gıcırdatarak araladılar ve içeri süzüldüler.
İçerideki hava ağırdı. Çürüme, dezenfektan ve ölüm kokusu birbirine karışmıştı. Grup ana holü geçerken fısıltılarla iletişim kuruyordu. Eczaneyi ve kantini bulmalıyız. Amara, sen ve ben eczaneye bakalım. Diğerleri kantini kontrol etsin, dedi Can. Amara başıyla onayladı. Ayaklarının altında ezilen cam kırıklarının sesi, ölüm sessizliğinde bir çığlık gibi yankılanıyordu. Her gölge, her beklenmedik ses kalplerini ağızlarına getiriyordu. Koridorlar labirent gibiydi ve duvarlardaki kan lekeleri burada yaşanan dehşetin sessiz tanıklarıydı. Amara ve Can, eczaneye giden koridorda ilerlerken yerde devrilmiş bir tekerlekli sandalye gördüler. Yaklaştıklarında sandalyenin yanında duran, sırtı onlara dönük bir figür fark ettiler. Bir hemşire üniforması giyiyordu. "Hanımefendi, iyi misiniz?" diye fısıldadı Can. Figür yavaşça onlara döndü. Yüzü paramparçaydı, gözleri ise boş ve donuk bakıyordu. Aniden vahşi bir hırıltıyla üzerlerine atıldı. Can son anda Amara'yı kenara iterek zombinin saldırısından kurtardı. Zombi duvara çarparak yere yığıldı. Can, tereddüt etmeden elindeki levye ile işini bitirdi. Bu ani saldırı hastanenin ne kadar tehlikeli olduğunu acı bir şekilde onlara hatırlatmıştı. Nefes nefese kalmışlardı. Eczanenin kapısı kilitliydi. Can levyesini kullanarak kilidi kırmaya çalışırken Amara etrafı kolluyordu. Metalin metale çarpma sesi koridorda yankılanıyor. Adeta diğer zombileri çağırıyordu. "Daha hızlı olmalısın," diye fısıldadı Amara endişeyle. Uzaklardan gelen hırıltılar giderek yaklaşıyordu. Nihayet kapı büyük bir gürültüyle açıldı. İçeri daldılar ve kapıyı arkalarından barikatlamaya çalıştılar. Eczane yağmalanmıştı ama rafların arkalarında hala işe yarar antibiyotikler, ağrı kesiciler ve sargı bezleri buldular. Çantalarını hızla doldururken kapıya vuran yumrukların sesi şiddetleniyordu. Bu sırada diğer grup üyeleri kantine ulaşmıştı. Ortalık tam bir savaş alanı gibiydi. Masalar devrilmiş, sandalyeler kırılmıştı. Ama neyse ki kiler bölümünde hala bozulmamış konserve yiyecekler ve su şişeleri vardı. Onlar da bulabildikleri her şeyi sırt çantalarına doldururken binanın derinliklerinden gelen bir çığlık sesiyle dona kaldılar. Ses, Amara ve Can'ın olduğu yönden geliyordu. Telsizden Can'ın paniğe kapılmış sesi duyuldu. "Eczanede sıkıştık, kapıyı zorluyorlar, sayıları çok fazla." Grup, arkadaşlarını kurtarmak için tereddüt etmeden eczaneye doğru koşmaya başladı. Koridorlar artık sessiz değildi. Her köşeden, her odadan çıkan zombilerle doluydu. Hızlı ve ölümcül bir kovalamaca başlamıştı. Ateş etmek, daha fazlasını çekmek anlamına geliyordu. Bu yüzden yakın dövüş silahlarıyla yollarını açmak zorundaydılar. Her adımda bir zombiyi savuşturuyor, her saniye ölüme biraz daha yaklaşıyorlardı.
Amara ve Can kapıyı tutmak için son güçlerini kullanıyorlardı. Kapının ahşap çerçevesi çatırdamaya başlamıştı. "Dayanamayacağız," dedi Amara. Gözlerinde korku vardı. Tam o anda koridorun ucunda arkadaşları belirdi. Onlar da zombilerle boğuşarak ilerliyorlardı. Bu görüntü Amara ve Can'a umut verdi. "Dayanın, geliyoruz," diye bağırdı gruptan biri. Son bir hamleyle diğerleri eczanenin önüne ulaştı ve zombileri püskürtmeye başladı. Bu kargaşadan faydalanan Can kapıdaki barikatı yıktı ve dışarı fırladılar. Artık tek bir hedefleri vardı: bu cehennemden bir an önce çıkmak. Geri dönüş yolu geldikleri yoldan çok daha kanlı ve zorlu olacaktı. Minibüse ulaşmak için hastanenin labirent gibi koridorlarında peşlerindeki ölüler ordusuyla birlikte amansız bir yarışa girdiler. Her dönemeçte yeni bir tehlike, her odada yeni bir kabus onları bekliyordu. Bir anlık duraksama ölüm demekti. Grup birbirlerine kenetlenmiş bir şekilde tek bir vücut gibi hareket ediyordu. Adrenalin korkularını bastırmıştı. Sonunda acil servis kapısının cılız ışığını gördüler. Bu özgürlüğe açılan kapıydı. Son bir gayretle kendilerini dışarı attılar ve minibüse doğru koştular. Motorun çalışmasıyla birlikte arkalarında bıraktıkları hastane ve içindeki kabuslar giderek küçüldü. Kurtulmuşlardı ama bu deneyim ruhlarında derin ve silinmez bir yara bırakmıştı. Hayatta kalma mücadelesi onları bir kez daha test etmiş ve bir kez daha zaferle ayrılmışlardı. Ama bir sonraki sefere kadar bu tür maceraların devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.